bin dokuz yüz yirmi yedi yılında İstanbul'da doğan sanatçı, lise eğitimini Saint Michel Fransız Lisesi'nde tamamlamıştır. Eğitim hayatının başlarında farklı alanlara yönelse de sanatçı ruhu kendini gizleyememiş ve Sadi Diren okuduğu hukuk fakültesini yarım bırakarak birkaç yıl arayla İstanbul Devlet Güzel Sanatlar Akademisi'nde seramik bölümünden mezun olmuştur. Aldığı eğitimin meyvesini hemen almış olacak ki ilk sergisini bin dokuz yüz elli üç yılında İstanbul'da Maya Sanat Galerisi'nde açmıştır. Daha sonra Almanya'da eğitim vermeye gitmiş fakat bazı aksaklıklar onu Westerwald Seramik Atölyesi'nde çalışmaya yönlendirmiştir. Yurda dönen sanatçı artık eğitimci kimliğiyle İstanbul Devlet Güzel Sanatlar Akademisi'nde öğretim üyesi olarak yer almış ve başladıktan altı yıl sonra profesör unvanı almıştır. Diren akademik hayatına başarıyla devam ederken bir yandan da sanatsal üretimine devam etmiştir. Zarar görmeden günümüze kadar ulaşabilen nadir çalışmalarından olarak bilinen Dünyada Barış adlı duvar panosunu bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Türkiye Cumhuriyeti adına Avrupa Konseyi'ne hediye etmiştir. Eser bugün hala Strasbourg'daki Avrupa Konseyi binasında yerini korumaktadır. bin dokuz yüz seksen iki yılında Mimar Sinan Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi dekanı olan sanatçı, bin dokuz yüz doksan bir yılında devlet sanatçısı unvanını alarak hak ettiği övgüyü toplamış, bununla da kalmayıp İş Sanat Kibele Galerisi'ndeki toplu sergisi ile iki bin dokuz Sedat Simavi Görsel Sanatlar Ödülünü alarak başarısını taçlandırmıştır. Tüm bunlardan gördüğümüz üzere her ne kadar seramiği tesadüfi olarak seçtim dese de başarısı tesadüf olmamıştır. Eserlerinde Anadolu'yu büyük bir özveri ile ele alan Sadi Diren, insan, hayvan, doğa, bitki, barış, sevgi ve dayanışma konularını işlemiş, Batı'dan aldığı eğitimle ise Hitit ve Frig gibi Anadolu uygarlıklarından esinlenerek yapıtlar vermiştir. Hem Türkiye'de hem de yurt dışında elli dokuz sergi açarak büyük başarıya ulaşan Diren'in yapıtlarından bazıları Düsseldorf Hetschend Museum, Avrupa Parlamento Binası ve Türkiye'de de Devlet Resim Heykel Müzesi'nde, İstanbul Grafik Sanatlar Müzesi'nde ve Ankara Cumhurbaşkanlığı Köşkü'nde bulunmaktadır. Hiç öğrencisi olmayan seramik atölyesini seçerek Türk seramik sanatının temsilinde önemli rol oynayan Sadi Diren, üç Şubat iki bin on sekizde İstanbul'da hayatını kaybetmiştir. Bir sanatçının kendini, düşüncelerini, ruhunu ve sanatındaki inceliklerini yalnızca eserleri aracılığıyla yansıtabildiğini düşündüğünüzde, Diren'in kamusal alandaki eserlerinin korunmamış ve gerekli önemin gösterilmemiş olması hem ülkemiz hem de dünya için oldukça üzücü. Bu noktada İbn Sina'nın bilim ve sanat takdir edilmediği yerden göç eder sözünü hatırlayarak Türk seramik sanatına yaptığı katkılardan ötürü Sadi Diren'e teşekkür ediyor ve saygıyla anıyoruz.